Merhaba, şimdi yanımda Tufan var. Tufan'la bizim hikayemiz biraz daha farklı normal bariatrik cerrahi prosedürlerinden. Tufan 3 sene önce dış merkezde bir tüp mide ameliyatı oluyor. Tüp mide ameliyatı olduktan sonraki dönemde katıyla ilgili inanılmaz bir sıkıntısı var, değil mi Tufan?
Evet. Hiç yemek yemiyordum.
Katı hiçbir şey yiyemiyor. Fazla yediğinde de direkt kusuyordu.
Hepsini kusuyordum tekrardan.
Evet. Yani ameliyattan sonra 55 kilo falan veriyor yine tüp mide ameliyatından sonra. 3. ayda ilk ameliyatından sonra bir kaçak oluyor herhalde.
Kaçak oluşuyor.
Yatıyor, tedavi ediliyor ama katıyla ilgili hep sıkıntısı var. Yani hani Şubat ayı gibi görüştük biz Tufan'la.
3 yıl boyunca hemen hemen katı ile ilgili, yani hayatımda katı denen bir şey yoktu.
Evet. Şimdi öncesine göre değerlendirdiğinde nasılsın şu anda Tufan yani?
Yani şimdi tekrar yaşadığımı hissettim.
Evet.
Nefes aldığımı hissettim. Yemek yiyebiliyorum.
Evet.
Rahatım. Kusma yok.
Evet.
Hayatım değişti.
Evet, yani
Yani sizinle tanışmam zaten benim için bir milat, hayatımın dönüm noktası diyebilirim.
Tufan'la bir
Yani
Tufan şöyle, Tufan aslında Umman'da. Yani Umman'da orada bir restoranı var ama şu gelirken de ameliyat ettiğimde de sonrasında da dedim yani hani ulaşamamayı gibi bir durumu yok. Yani biz gece 1'de <laughs> gece 2'de
gece 2'de, evet, ne zaman istesem. Yani ben hayatımdaki iyi kilerden birisiniz hocam.
aynen Tufan.
Yani bir doktordan çok bir arkadaş oldunuz bize.
Öyle.
Her zaman yanımda oldunuz. Yani hiç benim dönüm noktam diyebilirim sizin için.
Allah razı olsun. Bizim mesafemiz yok. Yani bunu işte Tufan Umman'dan, Almanya'dan, İngiltere'den telefon kadar uzaklıktayız. Yani nerede olursa olsun. İnşallah daha güzel olacak. Yani hani bir pazar günü de birlikteydik zaten.
Evet.
Gün boyu ne yediğini <laughs> neler benim 2 katım 3 katım yedi.
Canlı teşhis.
Hatta grubumuz var. Grubumuzda şimdi yani tabii ki bariatrik cerrahi sonrası restriktif ameliyat yapıyoruz. Kısıtlayıcı ameliyat yapıyoruz. İnsanların yemesi azalıyor ama Tufan farklı bir antite. Tufan işte insan yani hastalarımız yazıyor. Biz şunu yedik, bunu yedik, ben yemedim. Tufan'ın bir şeyini ben neler yediğimi bir <laughs> anlatsam size diye. Yani Allah'tan birlikteliğimiz olmuş. Hasta değil, kardeşim gibi. Zaten muhabbetimiz de vardı.
Baş tacısınız hocam. Siz de öylesiniz.
Aynı şekilde.
Siz de öylesiniz vallahi.
Görüşürüz.